Cevap vermiyorum dermişim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ordularımızla savaşma oyununun finalini çekiyoruz. O yüzden boss ve daram. Ha, 9 kat oldu. O 10 11 9 10. Tek parmakla basılıyor arkadaşlar. İki parmakla basılsa. Bak az önce iki parmakla basmayı denedim, olmadı. Başla. John'un gidişe bak. Aha, dur dur. Demek. Şimdi daha iyi. Böyle izleyelim. Aa, oo, bu boss öldü bile ya. Küçük T-Rex'ler. Yine aynı boss olması kötü olmuş. Biraz daha çeşitlilik getirselermiş. Ya da hep aynı adamlar yani. Hep siyah siyah. Hadi. Çeyrek can. Hep sonuna dalıyor. Şu 2,5 kat demek de çok işe yarıyor damage. Hadi. Ve bam. Şu ölüşü de. Şu et neyse. Yani et ne işe yarıyor? Mesela spinden falan da et çıkabiliyor. Epic yazıyor. Yes. Yes ve yes. Çünkü bizim biriktirdiğimiz bir şey var. Bu ne ya? Reward gain. Alsam mı? Çok merak ettim ama aldım vallahi. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Mesela koy. Bir başlat. Brrr, ben ona 2000 lira verdim. Aha.
Çıktı. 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 O zaman 2000 liram boşa gitti. Şu an çok sinirlendim. Herkes beyzbol sopacı olsun. Herkes dondurucu, beyzbol sopacı, her şey olsun. Hop. Aa. Aha, 19 20. Ne oluyor? Ne oldu öyle ya? Al. Al. Hı, sonra ne bileyim. Can. Şey. Al sen de bunu al. 3 silahı da bıraktım. Kim alıyorsa. Bu silahlar yerde kalsın. Bir de damage'i de full'de intikam alacağım. Demek siz bizim boşa para harcatırsınız ha? Ha. Oy, ne para geldi. Niye hiç başka boss yok? Nerede? Aa! Hmm. Elmasla bir tane daha zırh. Bir tane daha zırh hadi. Zırh almak istedim canım. Aha, başka şeyler de alabiliyoruz. Ha, o paraylaydı, doğru. Tamam. Al. Ya ben ona mı verdim? Sen niye? <clears throat> Tüm zırhlar gitti. <clears throat> Çok sinirlendim. Siz niye zırh alıyorsunuz ki? Neyse, öncekinde zaten böyle yapmamıştım. Ya bırakma yapmayı işte, bırakma. Sana vermeyecektim de neyse, zaten bol beyzbol sopası.
Bayağı kişi de olsun beyzbol sopası. Zırhlara bak. Dikkatli bir şekilde vermeliyim. Heh, şimdi medkit al. Bunu kim alıyor? Sen al. Silahçı var mı silahçı? Silahı kimse almıyor galiba. O zaman başla. Bir de damage'i de şey yapalım. O neydi? Ha. Şimdi içinden geçiyoruz. Çok güçlüyüz abi. Şimdi bam. Ve arkadaşlar bu da çok güçlü bir zırh herhalde. Bayağı kişi oldu galiba. Hop. Şimdi bunlar rastgele kişiler alsın. Şimdi arkadaşlar of, medkit az daha şu büyükler alacak sandım da. Bunlar zırhçı. Hı. Al sen de bunu. Keşke bu büyük güçlü zırhı giydirseydim ya. Sen giy hadi. Ne olacak ki? Kesin kimse almayacak. Tamam başla. Bizim de dondurucularımız var 2 tane. Ama sizin 3 taneymiş. Olsun. Yeriz. Tamam yeneriz. Herhalde. Damage'i arttırmayı unutmuşum. Damage'i arttırmayı unuttum. Şu maçı da bir yenelim. Sonra video bitecek. Ama şu maçı bir yenmem lazım. Bir maç daha kazanmam lazım. Şu an çok sinirlendim.
Bir şey istemiyorum. Şimdi tak. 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 Ve tak. Sen. Tak tak. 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 Ve bam. Ya o zaman beyzbol sopasını almak zorunda. Şundan da at. Tık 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 tık. Kimse almıyor mu? Başla o zaman. Bu maçı yenmemiz lazım. Hadi. Şu güçlü zırhı verdiğim mi bu? Aynen. Baksanıza canı gitmiyor. Dur şimdi yine aynı hatayı yapmayalım. Hadi. Damage. Ve hep beraber videoyu bitirelim. Ay, disco, yüz, party, disco, disco, party, party. 2300 lira verdi. Bye bye dedi.